Merhaba çocuklar. Bugün turuncu rengi öğreneceğiz. Turuncu renk. Turuncu portakal. Turuncu bir havuç. Turuncu bir araba. Turuncu bir çiçek. Turuncu bir kelebek. Turuncu bir şapka. Turuncu bir balon. Evet çocuklar, turuncu olan nesnelerimizi gördük. Turuncu renk iki farklı rengin karışımıyla oluşuyor. Hadi bakalım bu renkler nelermiş? Kırmızı balonum geliyor. Sarı balonum da geliyor. Birleşiyorlar ve turuncu balonum ortaya çıktı. Hadi tekrar bakalım. Kırmızı balonlarım geliyor. Sarı balonlarım da geliyor. Birleşiyorlar ve turuncu balonlar ortaya çıktı. Evet çocuklar, bugün turuncu rengini öğrendik. Siz de çevrenizde turuncu olan nesneleri bulup onları gösterebilirsiniz. Görüşmek üzere.